Hakkâri Yüksekova'da yaşayan iki üniversite mezunu Derya Taşar, 2017'de Bingöl Üniversitesi Sosyoloji Bölümünü ve Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi Sosyal Hizmetler Bölümünü bitirdi. Mezun olduktan sonra Yüksekova Kadın Derneği'nde sosyolog olarak işe başladı. Burada kadınları girişimciliğe teşvik etmek amacıyla hayvancılık yapmaya karar verdi.
Benim buradaki amacım hayvancılığın sadece erkeklerin işi olmadığını göstermekti.
2 yıl önce üyesi olduğu kooperatif bünyesinde hayvancılığı geliştirme projesine başvurarak 20 küçükbaş hayvan desteği alan Taşar, hayvan sayısını kısa sürede 45'e yükseltti. Yöredeki diğer kadınlara da örnek oldu.
Biz burada ürettiğimiz ürünleri işte Demeter Tarımsal Kalkınma Kadın Kooperatifimiz var. Orada satışa sunuyoruz. Burada ürettiğimiz ürünler peynir olsun, yoğurt olsun, tereyağı olsun. Bunların hepsini kooperatifte satışa sunuyoruz.
Besicilikle geçimini sağladığını belirten Taşar, babasıyla olan anısını da paylaştı.
Babam benim bu koyun projesine başvurduğumu bilmiyordu. Sabah ben işe gidecektim. Dedi işte ben arabamı satacağım, gidip koyun alacağım. Babamın koyunları vardı ama yani yeterli değildi. Ben bir projeye başvuru yapmışım, istersen onu bekle, arabanı satma. Akşam sonuçlar belli oldu, benim ismim de çıkmıştı. O sevinçle babam hemen geldi, koyunları aldı, arabasını da satmadı.
Derya Taşar'ın içindeki öğrenme azmi de bitmiş değil. Taşar halen uzaktan eğitim veren İstanbul Üniversitesi Çocuk Gelişimi Bölümünün öğrencisi.